Herkese merhaba. Bugün sizlere raf ömrü uzun olan besinlerden bahsetmek istiyorum. Yani marketlerde aldığımız besinlerde biliyorsunuz genelde arkalarında raf ömrü, ömrü mutlaka yazar ve biz bunları mutlaka kontrol ederek tüketmeliyiz zaten. Ama bunun yanında çok uzun ömürlü e, gıdalar da vardır. Peki nelerdir bunlar? E, bunlardan size birkaç örnek vermek istiyorum. Örneğin tuz. Raf ömrü çok uzundur. Tuzun çok uzun yıllar kullanabilirsiniz rutubetlenmediği e, sürece. Bal e, doğal bir besin olduğu için, doğası gereği kendi kendini yenileyen bir besin olduğu için balın da raf ömrü oldukça uzundur. Sirke asit oranı yüksek olduğu için ve doğal fermente bir ürün olduğu için uzun yıllar sirkeyi de hiç bozulmadan tüketebilirsiniz. Bunun yanında şeker de bu raf ömrü uzun olan besinler grubuna girer. Pirinç de rutubetlenmediği sürece pirincin de raf ömrü uzundur. Yani ne yediğimizi mutlaka bilmeliyiz. Hangi besinlerin raf ömrü ne kadar bilmeliyiz. Ve bozulan, raf ömrü kısa olan özellikle de işlenmiş gıdalardan mutlaka uzak duralım. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.